Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, bugün Mücadele Suresi 58. sure 1. ayet-i kerimesi. Bunu ayet-i kerimenin surenin ismini özellikle belirtme sebebim şu. Mücadele, bir kadının Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle mücadelesinden bahsettiğinden dolayı. Buyuruyor ki Rabbi Zülcelal Bismillah, Kad semiallahu. Allah muhakkak işitti, duydu. Neyi? Kavle, sözünü duydu. Elleti tücadiluke, seninle mücadeleden, fi zevciha, kocasıyla alakalı seninle mücadeleden ve teşteki ilallah, Allah'a şikayet eden kadının sözünü, konuşmasını, şikayetini Allah duydu. Vallahu yesma'u, Allah mutlaka duyuyordu. Tehavvurakuma, karşılıklı konuşmanızı Allah kesinlikle duyuyordu. İnnallâhe semi'un basir. Muhakkak ki Allah semidir, işitir, basirdir, görendir. Ayet-i kerimenin iniş sebebi var. Evs bin Sabit isimli bir sahabe efendimizin Havle binti Sabit isimli bir eşi var. Evs radıyallahu an böyle yaşlılığına yakın bir zamanda bir öfke, bir kızgınlık anında zihar yapar. Zihar şu demek: bir boşanma modeli. Senin sırtın anamın sırtı gibi olsun. Yani annemle ben nasıl yatıp kalkamazsam, nasıl ilişkiye giremezsem bundan sonra seninle de o şekilde ben ilişkiye girmeyeceğim demektir. Yani bir model boşanma. Ha ama Havle isimli o annemiz, o sahabiye hanım der ki ya sen ne yaptın? Ne yaptın? Yıllarca hayat mücadelesi beraber devam ettirmişiz. Tam ahir ömrümüzde beraber mutlu mesut olacağımız bir zaman sen tuttun, beni boşadın ya.
Evs de evet, o da bir anlık gafleti, bir anlık kızgınlığın neticesi başına bu hal geldiğinden dolayı o da üzülür. Ama örfe göre de boşanmıştır. Der ki Resulullah'a gidip durumu anlat. Ben anlatamam. O zaman gidip durum ben anlatacağım. Havle, yani bir Osmanlı kadını deriz ya, Osmanlı kadını gider. Ey Allah'ın Resulü, kocam bana böyle böyle zihar yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o geleneğe göre dönüşü olmayan bir boşamaydı. O yaşanılan örfte. Resulullah, Havle, kocan seni boşamış. Bakın, nikah ve boşanmayla alakalı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şakası da ciddidir, ciddisi de ciddidir buyurur. Yani şakadan kimse kimseye boşadım seni diyemez. Eğer şakadan boşadım demişse artık onun şaka olma vasfı kaybolmuş, artık o kişinin hanımı otomatikman boş olmuştur. Nikah da o şekilde. Ya oyun oynuyorduk filan ediyorduk, biz böyle şakalaşıyorduk, kandırmak için yaptıydık. Kardeşim hiçbir şey için nikahı şakaya, boşanmayı şakaya alamaz. Şimdi bakıyorsun sarhoşum dediği zaman cezai müeyyidelerde indirim yapılıyor. Sarhoştum. Hocam diyor, ben diyor sarhoşken hanıma boşsun demişim diyor. Sarhoşum ama ne dediğimi bilmiyorum. İçmeyeydin gidi, zorla mı içirdiler sana? Zorla mı içirdiler? İçmeyeydin. İçtiysen sonuçlarına katlanacaksın. Hanımını boşadım diyorsa tamam, hanımı boşanmıştır. Bunu yok sarhoştu, kendimdeydim, değildim falan, böyle bir mazeret yok. İşte o kızgınlık anında boşadım demenin de bir mazereti yok diyor. Zaten insan normal zamanda boşanmaz ki. Ya kavga, ya dövüş, ya anlaşmazlık, ya öyle bir zamanda boşanır. O söz, o kötü söz öyle bir zamanda ağızdan çıkar. Normal zamanda çıkmaz ki. Kadın, ama ya Resulullah. Resulullah boşsun kadın diyor. Ama ya Resulullah ben Evs'e gençliğimi verdim. Kadın boşsun. Ama ya Resulullah ben ona çocuk verdim. Kadın boşsun. Havle sayar, sayar, sayar. Resulullah boşsun der, o sayar. En son sahabe efendilerimiz, be kadın anlamıyor musun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sıkıştırıp durma. Git artık. Tamam boşanmışsın. Bir git. Gitmez. Gitmez. Kurtaracak evliliğini. Kurtaracak evliliğini. Üzerine düşer, düşer, düşer. Ve Rabbi Zülcelal bu ayet-i kerimeyi kad semiallahu kavlelleti tücadiluke fi zevciha. Kocasıyla alakalı seninle tartışan kadını Allah işitti. Evet.
Hani daha önce bir söz söylemiştim. Sahabe Efendimiz ayet indiğinden dolayı diyor biz hanımlara bazen bir şey diyeceğimiz zaman dikkatli davranıyorduk. Ayet ini verir diye. Bak ayet ini veriyor hemen. Ayet ini veriyor hemen. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki bir hüküm ortaya koyuyor. Evet diyor, örf dinde delil ama Allah'ın izin verdiği konularda her konuda örfü dinde delil sayamazsın. Bak diyor burada düzelteceğim. Bundan sonra da zihar yapanlar, yani hanımına anamın sırtı gibi ol diyenler boşanmış olmayacak ama bir bedel ödeyecek. Hanımlarına zihar yapıp da sonra dediklerinden dönenlerin, yani pişmanlığını ifade edenlerin, onlarla ilişkiye girmeden önce, yani hanımına anamın sırtı gibisin dedin ama pişman oldun, yanlış yaptığını kabul ettin. Bakın boşsundan farklı. Yani ya hocam ben hanıma boşsun dediydim, ben de geri döneyim. O farklı, zihar bir farklıdır. İlişkiye girmeden önce bir köle azat etmeleri gerekir. Bir köle azat edeceksiniz. Size öğütlenen budur Rabbi Zülcelal. Bir, eğer hanımına anamın sırtı gibi ol dediysen bir köle azat edeceksin. İslam'da kölelik sistemi hala duruyor mu hocam? Kalkmadı mı? Yani prosedür olarak var, hüküm olarak var ama uygulama olarak yok. İslam köleliği kaldırdım dememiş ama her bir vesileyle köle azat ederek kölelere herhangi bir insan gibi muamele etmek gerektiğini, yediğinden yedir, giydiğinden giydir diyerek köleyi o toplumdaki köle anlayışından çıkartıp herhangi bir kardeş, arkadaş, akraba statüsüne getirdiğinden dolayı insanlar böyle köle olmaz olsun canım deyip de bırakıvermişler. Azaltmışlar köleyi. Çünkü sırtına o da bir yük. Bir, bakın zihar yaptıysan bir tane köle azat edeceksin. Hemen 4. ayet-i kerime. Buna imkan bulamayan, yani köle azat edecek kadar paran yok. O zaman temastan önce, yani eşinle ilişkiye girmeden önce peş peşe 2 ay kefaret orucu. Peş peşe 2 ay. Kur'an-ı Kerim'de kefaret orucu deyince hemen bu ayet göze çarpar. Bizim bilerek oruç yemek, Cezası olarak 2 ay ardı ardına oruç tutma kefareti Kur'an-ı Kerim'de değil, hadis-i şerifte vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasıdır. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasını Rabbimizin uygulaması gibi görürüz. Sünnete bakışımızla alakalı en ufak bir tereddütümüz yok. Ondan dolayı orucunu bile bile yiyenler de 2 ay ardı ardına oruç tutsun deriz. Bazıları hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öyle zaman gelecek ki koltuğuna şöyle yaslanmış, göbeğini dışarı doğru sarkıtmış, bize Kur'an yeter, Kur'an'da varsa var, yoksa yok diyenlerin gelmesi yakındır dediği modeller bugün çokça var. Açın, izleyin, yazın internete, kefaret deyin. O tür insanların tek kefaret olarak kabul ettikleri bu. Bak diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu bildirmiş. Eğer diyor bildirilmesi icap etseydi şeyi de bildirirdi. Oruç kefaretini de bildirdi. Kardeş, Kur'an-ı Kerim'in 22-24 cilt tefsirleri var değil mi? 24 cilt. Yani teferruata giriyor, açıklamaya giriyor, 24 cilte sığıyor. 44 ciltlik Diyanet'in İslam İlmi şey var, ansiklopedisi var. Teferruata girdiği zaman böyle çoğalıyor. Kur'an-ı Kerim bir anahtar kitaptır. Anahtar kitaptır. Bazı konularda insanların kaleye almayıp önemsemeyeceği ama sonunda kendilerine çok ağır bir vebal olarak yüklenecek konularda Rabbi Zülcelal bir de bu tür insanların ileride çıkıp da yok sayacağı ihtimalini göz önüne alarak Rabbi Zülcelal bazı konularda teferruat vermiştir. Bazı konularda. Yani Zeyd'in boşanmasıyla, Peygamberimizin halası kızın evlenmesiyle, miras konusuyla, buradaki kefaretle, bunlar insanlar bir süre sonra tamamen kale almayıp da ortadan kaldırıverirler düşüncesiyle en azından müfessirlerimizin bildirdiği şekilde bu Rabbi Zülcelal burada kefareti dile getirmiştir. Sadece burada olması oruç kefaretinin olmadığı anlamına kesinlikle gelmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile bile oruç yiyenlere 2 ay ardı ardına oruç tutun diye talimat vermiş. Evet, 2 ay oruç tut diyor. Bunu da gücü yetmezse, olaya, buna gücü yetmezse o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi Zülcelal 60 fakiri doyurur buyuruyor. Bu da Allah'a ve Resulüne imanınızda göstermeniz içindir. İmanınızı gösterin. Müslüman olduğunuzu gösterin. Şunun için gösterin. Bir yanlış yaptın, bir hata ettin, bir hata ettin. O hatanın devamında ya bunun ne alakası var Allah'ını seversen? Benim hanıma yaptığım bir yemin 60 tane fakir doyurmak. Ne alakası var deme. Bu diyor imanın bir gereğidir.
Köle azat etmenin ne alakası var deme. Bu imanın bir gereğidir. Ya 60 gün, 2 ay, 60 değil estağfurullah. 60 gün bizim kafamızdaki yuvarlak hesap. Kameri aylara göre 2 ay ardı ardadır. 58 olabilir, 59 olabilir, 60 olabilir. 2 ay boyunca ardı arda oruç tutma kefareti. Sen diyor bunlar niye böyle diyebilirsin? Bunlar diyor Allah'a ve Resulüne imanınızı göstermeniz içindir. Dikkatli olacağız. Uygulamada herhangi bir gevşeklik, herhangi bir yamukluk yapmayacağız inşallah. Hadis-i şerifimiz İbn Abbas radıyallahu anh'tan. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en güzel davrananınızdır. En hayırlı hanımına en güzel şekilde davranan. Her nimet beraberinde külfetler getirir. Aile olmanın da belirli bir külfetleri vardır. Şimdi sen bekarsındır. Nerede akşam orada sabah bir hayat devam edersin. Çok rahatsın. Ama evlendin, akşam evine, çoluğun çocuğun yanına gelmek zorundasın. Bekarsın, tost ekmek yersin, bir gün kebap yersin, bir gün hiçbir şey yemezsin, günü geçirirsin. Ama evlendiysen sabah çoluk çocuğun kahvaltı isteyecek, çocukların mama isteyecek, hanımın ihtiyaçları olacak, bir külfet olacak. Abi bir araba aldım, Allah seni inandırsın, 3000 kilometre yol yaptım, sor bir yoruldun mu? Hiç hissettirmedi ya. Evet, bir nimettir ve bu nimetin sana dönük bir külfeti olacaktır. O kadar lüks arabanın, o kadar büyük bir motorun, o kadar büyük vergisi olacaktır. Onun bakım masrafları daha ağır olacaktır. O arabaya binmenin gerektirdiği bazı harcamalar olacaktır. Bak, arabanın külfeti. Sen herhangi bir iki katlı bir apartmanda oturursun, hanımın su tuttuğuyla yıkayıverir, merdivenleri siliverir, çok kolaydır. Binada oturursun, ayda derler ki 500 lira, 600 lira, hatta biraz daha fazla ayda ödeyeceksin. Ne alakası ya? Kardeşim, akşam çöpün alınıyor, kalorifer yanıyor, bahçe temizleniyor ya. Bak, bir nimet, bir külfet dengesi. İşte aile olmanın da mutlaka bir külfet olacak. Sorumluluğu olacak, sınırları olacak. Bu kadar fazla beraberlik olan, sofrada beraber, yatakta beraber, gezmede beraber, tozmada beraber olan insanların anlaşamadıkları konular olacak mı? Mutlaka olacak. Mutlaka olacak. Sen tuzlu seveceksin, hanımın tuzsuz sevecek. Sen acı seveceksin, çocuğun tatlı sevecek. Sen filanı seveceksin, öbürü filanı sevecek. Bak, en basit konuda bile bir fedakarlık, bir şeylerden vazgeçmek gerekir. Sen filanla gezmeye gitmek istiyorsun, hanımın onunla gezmeye gitmek istemeyecek. Bak, Bir akraban düğün olacak, derneği olacak, filan olacak. Sen gitmek isteyeceksin, gitmek zorundasın. Sıla-i rahmin devamı için eşin ben onlara gitmem diyecek. Bak, anlaşmazlıklar olacak mı? Evet, olacak. Evle alakalı, arabayla alakalı, çocukların eğitimiyle alakalı, ziyaretlerle alakalı sorunlar oldu, oldu, oldu. Bunlar hepsi olacak. İşte bunlar evliliğin getirmiş olduğu külfetler. İşte böyle zamanlarda bazen fikirler uyuşmayacak. Bazen siyasi olarak uyuşamayacaksınız. Öyle aileler biliyorum ki birbirine tam zıt fikirdeler. Kadın başka bir şeyi destekliyor, kocası başka bir şeyi destekliyor. Eğer anlaşmakta, güzel davranmaktan fedakarlık, feragat ediverirlerse birbirlerini çıtır çıtır yiyecekler. Allah muhafaza. Evet, bunların hepsi oluyor. Öncelikler farklı olabilir. Öncelikler hayırlı olabilmek için bu olumsuz anlarda sanki böyle hiç tereyağından kıl çeker gibi insafı, merhameti elden bırakmadan sorunu çözebilmek hayırlı olabilmenin yoludur. Böyle zor zamanda hanımın bütün inadına rağmen sen öyle bir siyaset güdeceksin ki evde, ev siyaseti güdeceksin ki hanımını o düğüne de götüreceksin ama gönlünü de kırmayacaksın. Sıla-i rahmi de bu şekilde devam ettirmiş olacaksın. Şimdi dışarıdaki insanlarla ilişkilerimizde kendimizden fedakarlığı çokça yapmamız icap edebiliyor. Ya müşterin geliyor, o kadar absürt şeyler söylüyor ki, senin siyasi düşünceni o kadar ters şeyler söylüyor ki, ya da senin dini, imani konularında o kadar zıt şeyler söylüyorsun ki, sen de böyle imanı çok aman aman kuvvetli bir adam değilsin. Ne yapıyorsun? Ya şimdi ben bunda yıllık çok büyük bir ticaretim var. Ticaret akamete uğratmamak için, ticareti akamete uğratmamak için eyvallah kardeşim veriyorum. İş yerindesin, iş yerindesin, iş yeri senin, elemanların bazen cumaya gitmiyorlar, namaz kılmıyorlar, filan etmiyorlar, feşmeke etmiyorlar, sinir oluyorsun. Ama diyorsun ki ya bu devirde eleman bulunmaz ki. Ben bunu çıkartsam, bunu atsam, bunu kovsam, bunu dövsem, bunu filan etsem ne olacak sonuç? En iyisi aman işlerine baksınlar deyip de bak vazgeçiyorsun. Müşterini kaybetmemek için vazgeçtin. Elemanı kaybetmemek için vazgeçtin. Eleman bazen patronu tarafından farklı şeylere maruz kalıyor. O da aman ekmeğimin derdindeyim ben, bana ne ya deyip bazen de o vazgeçecek. Bizde bir söz var. El iyisi ev delisi diye. Dışarıdakilere karşı çok iyi, pamuk gibi bir adam.
Eyvallah, tamam kardeşim. Hiç kavga etmeyen, dövüş etmeyen, bağırmayan, çağırmayan bir adamken aynı kimse müşteri kaybetmekten korkan, işini kaybetmekten korkan, işçisini kaybetmekten korkan insan bir bakıyorsun ki eve gelmiş, hanımını kaybetmekten korkmuyor. Kadın kocasını kaybetmekten korkmuyor. Kadın kocasını kaybetmekten korkmuyor. Dışarıda doluyor, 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 hanımına patlıyor. Kadın arasında doluyor, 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 bir şey diyemiyor, kocasına patlıyor. İşte el iyisi, ev delisi. Rabbim bizleri bu şekilde hareket etmekte muhafaza eylesin. Gerçekten tehlikeli, sıkıntılı bir durum. Halbuki müşteri kaybedilir, yerine yenisi bulunur. Eleman kaybedilir, yerine yenisi bulunur. İş kaybedilir, başka bir işe girersin, çözüm bulursun, hayat devam eder. Ama ev düzenin bozulduğu zaman, aile düzenin bozulduğu zaman, Rabbim muhafaza eylesin, işte o zaman pek çok sıkıntı beraberinde gelir. Bazen arkadaşa bakıyorum, saç baş birbirine dağılmış, kendini kaybetmiş. Niye biliyor musunuz? Hanımından ayrılıyor. Ayrılmış, o saatten sonra bir boş vermiş başlıyor. Hanımı çocuklarında şeyini almış, vekaletini almış, çocuklar da onda kalmış. Bunda hiçbir şey kalmamış. Artık dünyadan vazgeçiyor. Gördün mü kardeşim? Evliliği bitirmek böyle pek çok büyük problemlerini beraberinde getirir. Yarın çocuklarınız büyüyecek. Onlar babasız büyümenin getirmiş olduğu zorlukları bir ömür boyu yaşayacaklar, çekecekler. Ve senin arkandan konuşacaklar. Annesinin arkasından konuşacaklar. Yani babamız olsaydı başımızda böyle olmaz diyecekler. Yanımızda annemiz olsaydı böyle olmaz diyecekler. Aman ha. Bir de hadis-i şerifin devamında Peygamberimiz ben de sizin aranızda ailesine karşı en iyi davrananınızım. Örnek Efendimiz. Üsve-i hasene bize yapın deyip de kendisi kenarda tersi bir hareket, tersi bir hayat yaşamaz. Bize söyler, en güzel örneği de kendisi olur. En güzel örneği. Bize nasıl hayırlı bir kimse olmamız gerektiğini söylüyor. Sonra diyor ki bu konuda en hayırlınız benim. Evet, sahabe annelerimizin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yaptıklarına bakınca gerçekten bizim hanımlar bize bu şekilde davranmış olsaydı biz acaba dayanabilir miydik ki? Bir de elimizde o kadar etki varken, yetki varken, hani herhangi bir sadece ailenin reisi değil, bir devletin başkanı iken, Müslümanların imamı iken, Allah'ın Resulü iken, bütün bunlara rağmen yine de kadınların o tafralarını çeker miydik? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en hayırlınız benim diyor. En hayırlınız benim diyebilmesi için de o pek çok sıkıntıya göğüs germesi, onları en güzel şekilde atlatabilmesi gerekir. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim bizleri hayırlı insanlardan eylesin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.